Değerli takipçilerimiz, şu anda memleketim Denizli Çivril Gümüşsu'dayız. Gümüşsu'da iki dönem vardır ki o dönemler çok bereketli dönemlerdir. İlk dönem Haziran ayının on beşinden Temmuz ayının onuna kadar devam eden sürede Gümüşsu'da yöresel bir lezzet olarak, harika bir tat olarak kiraz üretimi vardır. Kirazda Gümüşsu önemli bir merkezdir ve on beş Eylül'den bir Kasım'a kadar da yine önemli bir dönem var Gümüşsu'da. O dönemde çok bereketli bir dönem. on beş Eylül'le ergenlerle başlar. Bakın ergen meyvelerini gösteriyorum. on beş Eylül'de ergenler olmaya başlar. Bugün tarih yirmi bir Ekim. Yavaş yavaş ergenler artık son demlerine gelmiş ama yiyecek kadar var. Ergen meyvesi kızılcık türlerden bir meyve. Hoşaf ve ezmesi, kompostosu çok güzel oluyor. Hafif ekşimsi bir meyve, şifalı bir bitki. Yine bu dönemde hünnap meyvesi e, toplanıyor. Yine bu dönemde cevizleri Gümüşsu'nun çok meşhurdur. Şimdi burada bir çekim yapıyoruz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hünnap bahçemizdeki ağaçları görüyorsunuz. Tabii ki bu hünnaplar orijinal hünnap. Bunlar şu anda kurumuş. Bakın şöyle yakından yaklaştırayım, böyle buruşmaya başlamış. Bunlar çırpılacak. Daha sonra üç gün beş gün serilecek. Daha sonra bir yıl boyunca ister meyve olarak isterse çayı içilebilir. Kalp, damar, tansiyon, şeker rahatsızlıklarına iyi geliyor. Şekeri ayarlıyor. Çok şifalı bir bitki. Bunun pazarlarda büyüklerini görüyorsunuz. Yeni adıyla Alanya elması diyorlar. Onlar yaş olarak tüketiliyor. Onların kuruması mümkün değil. Bunlar kuruyor. Bunlar daha devamlı tüketilebilen bir meyve. Bunun da merkezi Gümüşsu. Bakın şöyle yakından göstereyim.
Büyük olandan iri hünnap, Alanya elması diye de biliniyor. Bunlar böyle yeniyor. Bu kurumuyor. Taze olarak elma gibi bunu tüketiyorsunuz. Hünnapları silkeliyoruz. Bu hünnap ağaçları geçmişi yüz yıldan önceye dayanıyor. Çok eski, belki yüz elli yaşında, belki iki yüz yaşında. seksen sekiz yaşında vefat eden anneannem, ben kendimi bildi bileli bu ağaçlar var diyordu. Bakın böyle çırp, çırpıyoruz bunları. Yaprağıyla beraber dökülüyor. Daha sonra yaprağın içerisinden meyvelerini ayırıyoruz. GÜMÜŞSU'da hünnap hasadındayız. Malum. Şimdi de hünnapçı yengemize misafir olduk. Hünnapçı yengemiz bakın hünnapları böyle dökmüş. Hünnapları böyle birer birer ayıklıyor hünnaplar. Bugün çok hünnap gördük ama gerçekten çok güzel. Bakın şöyle parça parça, boy boy, ebat ebat ayırıyor. Bakın herhalde en güzeli şu.
Bu birinci.
Evet.
Bu ikinci. Bu ikinci, bu da yaşı.
Bu biraz yaş değil mi?
Yani bu yaş, bu kuruyacak daha.
Evet. Daha biraz iri ama yaş biraz.
Ha? Yani o kuruyacak.
Evet.
Aynen.
Nasıl hünnapçı yenge fiyatlar?
Fiyatlar güzel. Bugün sattım.
Evet, ne kadara verdiniz?
Ee, seksen dedim mi on lira indik yetmişe verdik.
Hangisini yetmişe verdin?
İşte bu birinci birinciyi.
Birinciyi seksen lira dedin, yetmiş liraya verdin.
Yani bunu yetmişe verdik.
Toptan veriyorsun değil mi?
Tabii toptan.
Evet. Nasıl, alıcı geliyor mu?
Var alıcım. Müşterim var benim iki üç tane daha da.
Evet.
İşte onlar gelecek inşallah bir hafta sonra.
Hmm. Tamam.
Onlara da bulacağız. Ben sattım ama arkadaşlar da var hünnap çok.
Hı, ben diyor aracılık yapıvereceğim diyorsun.
Evet tabii. Tabii ben alıyorum satıyorum.
Evet, ben bu işin tüccarıyım diyorsun.
Evet, o işi de yapıyorum ben.
Nasıl bu sene e, hasat, bereket?
E, güzel. Güzel, güzel.
Bu hünnap e, cins olarak ne? Dişi ne bu diye mi geçiyor bu?
Bu dişine bu.
Bu dişine bu, bir de bunun erkeğine bu deriz. O boncuk gibi olur. O küçük olur tabii.
Küçük olan değil mi? Onu ne kadar alıyorlar?
E, o biraz tabii düşük olur. O gay bilmem kırk mı olur gayı, yani elli mi olur onu bile, bilemeyeceğim.
Ee, daha tam fiyat belli değil mi?
Yani bu dişine bunun fiyatını belirledik. İşte bugün yetmişten verdim.
Hı. Dişi seksen dedik, yetmişten verdik diyorsun.
Evet, evet, evet.
Bu bunlar nasıl?
Hangini?
Bu biraz daha yaş ya.
E, o yaş, o kuruyacak. O da aynı birinci kalite olacak zaten.
Hı. Hı. Bunu kendin kurutacaksın değil mi?
Evet, tabii onu güneşte kurutacağız.
Tamam, bunu böyle satmıyorsun yani.
E, onu da satacağız canım.
E, kuruyunca.
Kuruyunca. Ha.
Tabii şu anda hemen satmıyorsun yani.
Kuruyunca şu an değil, hayır.
Satmak istiyorsa
Tamam. Bu ikinci boy ne kadar?
E, onu da gay otuza bilen veririz herhalde.
otuz lira onu veririz diyorsun.
Hı hı. Çünkü o ilaçlı olacak o.
Evet. Ama ama çok güzel maşallah, böyle iri iri.
E, kaynatıp içecekler. Evet ama ben çok güzel bakıyorum.
Evet, belli yani.
E, yani gübre aldım ben.
Evet.
İnek gübresi aldım.
Hı hı.
E, onları e, yine bunların diplerine tabii attık. E, bir de tabii e, bakınca zehirini mehirini edince e, sirke taktım yine bu sene. E, Akdeniz sineğine.
Evet.
Yani baktım bakınca yani güzel oluyor hünnaplarımız.
Tabii bakarsan bağ olur, bakmazsan da olur.
Heh. Bakmasan davulu gider.
İlgileniyorum diyorsun. İlgilenince de böyle iri iri mükemmel diyorsun.
Tabii tabii. Tabii. Her
Hünnaplar oluyor.
evet her sene bu da diyorum ben. E, komşumuz Yalçın var.
Evet.
Onu ben her sene bu da diyorum işte.
Hı hı.
Bir de bir kamyon toprağı aldım. Bizim burada e, taşlı biraz.
Ne? Evet.
İşte öyle yani güzel.
Ne kadar, e, kaç dönüm var hünnap bahçen?
Ee, altı yüz yedi yüz metre kadar, öyle çok değil ya.
altı yüz yedi yüz metrekare ama bana yetiyor diyorsun.
Yeter, bize yetiyor. Yetiyor yetiyor.
Ağaçlar büyük mü küçük mü?
Tabii büyük büyük ağaçlar. Ağaçlar yetişti.
Var mı öyle yirmi otuz yıllık?
yirmi otuz yıllık yok ya.
Hı, daha genç, seninkiler genç.
Yani daha ufak. on yıllık mı ne?
Tamam. on yıllık ama diyorsun bu yaşlı olanlar da çok fazla büyümüyor diyorlar.
Hı hı.
Böyle bir şey var mı?
bunu satıyor.
Bazı ağaçlar çok yaşlı olduğu için çok irelmiyor ama taze olursa daha böyle iri oluyor diyorlar.
Hı, evet. Tabii. Ya hünnabı budayacağım.
Hmm.
Bu hünnabın e, her sene e, budadın mı çok güzel oluyor.
Hmm.
Mesela e, tiyek atıyor.
Hmm, tazelenecek diyorsun yani.
Genceliyor. Ha, taze, tazeleniyor yani. Genceliyor. Her sene budayacağım bunu.
Evet, vallahi çok güzel ya. Ben gerçekten çok beğendim. Çok güzel.
Evet. Tabii.
Yani hurma gibi bakın.
Aynen.
Ee, hünnapın ne gibi faydası var? Ondan da bir bahsedebilir misin böyle bir?
E, hünnabın e, her şeye faydalı. Kalbe, astım, bronşit, e, nefes darlığına işte.
Nefes darlığı, kansere.
E, yani kanser e, hücreleri onu öldürüyor. Öyle yani her şeye faydası var.
Bu, bu Gümüşsu'dan çıktı. Şimdi de bütün Türkiye'de meşhur oldu değil mi?
Evet, evet.
Her tarafta dikiyorlar artık.
Hı hı, aynen her yere gidiyor. Dikiyorlar, e, fidanını satıyoruz.
Siz büyük hünnaptan dikiyor musunuz bu Alanya elması dediklerinden?
Var, ondan da aşılattım ben. E, üç dört ay işte ondan var. Ondan da o biraz da ucuz gidiyor, bu gibi gitmiyor.
O ucuz mu?
E tabii o biraz ucuz. yirmi beş otuz.
Bu daha faydalı, o faydalı değil.
Evet ama tabii o, o böyle kurumuyor değil mi? O çok fazla dayanmıyor.
Yok yok.
Hemen meyve olarak tüketeceksin.
O evet evet. Onu yaş olarak tüketeceksin.
Evet.
Bunun e, mesela bunu yetişemediğin zaman e, bu dalında böyle kurur. Onun onun kurusu bile fazla satılmıyor onun.
Evet. Bunu alan kişi böyle nem görmezse belki bir sene yerde mi?
E, tabii tabii.
Hiçbir şey olmaz.
Tabii. Bunu güzelce mesela e, ben poşete aldı eşim beni.
Hı hı.
Denizli'den toptan şöyle bayağı bir boylu. Onun içine katıyorum ben. İyice kurutmayacağım bunu. <clears throat> Bunu kuruttum bu takır takır yenmez.
Evet.
Bunu böyle yumuşacık başını bu şekilde bunu laylona katacağım böyle bu şekilde.
Saklama kabına da kattım güzel olur.
He, aynen. O da güzel olur.
Yani nem görmeyecek, yaş da kalmayacak.
Tabii.
Yaş gelirse fos olur değil mi?
Evet. He, aynen. Aynen.
Çok kurursa da kıtır kıtır olur.
O iyi olmuyor. Çok kurudum da iyi olmuyor.
Böyle ort ortasında bir şekilde
Evet. Onu ayarlayacağım kendin.
ayarlamak lazım.
Hı, onu kendin ayarlayacaksın.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler diliyoruz Hünnapçı teyze.
İnşallah hayırlı müşteriler herkese.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şey,
Değerli takipçilerimiz, hünnap isterseniz Hünnapçı yengenin e, telefon numarasını biz açıklamaya bırakalım.
evet.
Arayıp e, talepte bulunabilirsiniz. Bakın hünnaplar gerçekten çok güzel. E, şeker hastalarına özellikle tavsiye ediyoruz. Bazı şeker hastası tanıdıklarımız var. Her gün e, sabah akşam iki tane üç tane yiyerek şekerin normal e, seviyeye düştüğünü söylediler. Özellikle böyle e, döneminde iki kilo üç kilo alıp onu her gün iki tane üç tane sabah akşam şekilde ilaç gibi kullanıyorlar. Bazıları e, bu hünnabın e, suyunu kaynatıp e, suyunu içiyorlar.
O işte yapılmıyor.
Bazıları da e, suyunu da bulamazsanız yaprağını e, kaynatıp e, çay olarak tüketiyorlar.
Evet.
Çok faydalı bir bitki.
Tabii yaprağı da her şey.
E, gümüş suda e, oluyor. Bizim memleketimizde olan bir bitki bu. Hünnapçı yengemiz de Gümüşsu'da bu işin önde gelen üreticilerinden bir tanesi. E, hünnaplar gerçekten çok güzel. E, buradan e, fidan da talep edebilirsiniz.
Evet.
Fidanı da üretiyorlar. Size iyi seyirler diliyoruz. Biz hünnaplara bakmaya, hünnapları ayıklamaya devam ediyoruz. İyi akşamlar.